Her işi yaparlar. Hatta o zaman gazeteler karikatür yapmış, kulağını böyle yapıyor. 5 milyon ha diyor. <laughs> Diyor.
Ya da Türkiye'nin nüfusu da 25 milyon mu ne?
O zaman tabii bundan vazgeçiyorlar. Fakat bu defa ne yapsınlar? İftiralarla aleyhinde güya Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi, Emced Zuhavi Irak'tan mektup yazmış, onu reddediyor, şöyle böyle sahte reddiyeler şey ettiler.
Uydurma şeyler ya.
Sahte reddiyeler şey ettiler.
Evet.
O şeyler çalkalanıp geldi ama öbür tarafta ise Risale-i Nur camiası o zaman tabii bu şiddeti tazyikat olduğu müddetçe daha çok hareket haline geçti. Ondan sonra Menderes zamanında basılan 1958-1956 gizli matbaalarda bastırıp bu eski tarihi koyup piyasaya sürüyorlardı. Tabii çok mahkemeler açıldı yani. 1000 mahkeme kadar açıldı.
Ya.
1500 mahkeme açılıyor değil mi?
Mahkeme açıldı.
Rahmetli Avukat Bekir Berk'in müdafaları.
Tabii.
Evet.
Daha Fırıncı abiler birkaç bileyim. Ben 8 kere beni hapsettiler. 8 defa.
Evet.
Evet, 8 defa hapsettiler. 8 kere de üstadla görüşmüştüm. Her bir defaya bir hapis.
Yapmış.
Mükafat gibi.
Elhamdülillah şimdi gele gele işte ta 93'lere kadar rahmetli Turgut Özal, o da çok büyük faydası oldu. Tamimler, genelgeler yayınladı. Artık yeter. Yani Risale-i Nur okuyanları taciz etmeyin.
Anayasanın 163. maddesini kaldırdı.
Bu kadar mahkemenin beraat kararı var. Artık yeter diye artık elhamdülillah o artık o hapisler, o şeyler kalmadı. Takipler yok. Şükür, elhamdülillah, Allah'a şükür.
Evet.
Şimdi o tarihlerde 1960'lı yıllarda Mehmet Fırıncı abiler de İstanbul'da Risale-i Nur'ları matbaalarda basıyorlar. Rahmetli Sinan Omur, Sinan matbaasında, Çeltüt matbaasında basılıyor.
Evet.
O yıllarda Fırıncı abi şeyden, küçük sözlerden ve böyle küçük kitaplardan on binlerce bastığınızı söylemiştiniz. Nasıl oldu yani?
Evet.
Ben sanıyorum bir 40 bin falan bastık diye bir şey diyordum.
Yani
Yani bir an çok çabuk yayıldı her tarafa diye. O an 60'lı yıllardaki Risale-i Nur'ların basılması konusunda yani matbaalarda nasıl bir gelişme oldu?
1970. Bir defa küçük kitapları öyle 10 binden aşağı basmıyorduk. Hep yani bir küçük ebatlı kitapları. Evet, sözleri böyle 1975'te iki defa 10'ar bin bastık, hemen bitti.
Yani bu 700 sayfalık bir kitap bu. Kalınca 700 sayfalık bir kitap.
Evet. Yok, sözler değil, küçük sözler.
Küçük sözlere.
Küçük sözleri onlar. Baktık olmuyor. Dedik bu defa 40 bin basalım. Ondan bir defa 40 bin bastık. Onun da 30 bini gitti. 10 bini yavaş yavaş gitti. Ondan sonra
Nasıl ulaştırıyordunuz Türkiye'nin her tarafına o zor şartlar altında?
o hakikaten çeşitli imkanlarımız vardı. Yani neyse orada. <laughs> Evet. Ondan. Ve büyük kitaplarda zaten yani evvela 5'er bin bastık. Baktık o da süratle gitmeye başlayınca 10'ar bin. Zübeyir abi diyordu, eğer boş evleriniz, şeyleriniz varsa bunları basın, bütün odaları dolduralım. Çünkü öyle bir zaman gelecek ki talepler o kadar şiddetli olacak. Onlar yetmeyecek, onun için hazır bulunsun.
O kadar da baskılar var, takipler var, mahkemeler var.
Takipler <laughs> yani böyle.
Yani o baskılar oldukça, o takipler oldukça sizler mesela o yıllarda Süleymaniye Camii'nin yanındaki 27 numarada kalıyorsunuz.
İnsanlarda da bir hak 46 numarada.
46 numarada kalıyorsunuz. Polisler geliyor, sizi götürüyorlar. Bir süre bekletiyorlar. Sonra geri gönderiyorlar. Böyle polislere sürekli takibat var. Yani günlük...
Komşular öyle şey diyor ki diyorlar bizim Allah rahmet etsin Emine teyzeye o ev sahibi ona bu çocuklardan ne istiyor bunlar? Boyuna gelip götürüyorlar, gene bırakıyorlar, gelip götürüyorlar. Bunlar bir kitap okuyor, bir namaz kılıyor, bir de çay içiyor. Başka bir şey yapmıyor. <laughs> Biz <laughs> bunlardan ne istiyorlar bunlar diye böyle ben de bizim Nur talebelerinin üç demek meslekinde üç şart var. Birisi kitap okumak, namaz kılmak, çay içmek.
Çok güzel. Badırlı abiye soralım. Üstad Hazretleri tabi Isparta'da son tabi yılların yaşamı Isparta Emirdağ yıllar şeyinde gidip geliyor. Ama niye Urfa'da vefat etmeyi istiyor? Niye Urfa'da vefat ediyor?
Ya.
Daha sonra bir vefatından sonra oraya defnediliyor. Mezarının işte gizli kalmasını istiyor. 20 Mayıs ihtilalinden sonra sanırım Temmuz ayında tekrar mezarı kırılıyor, naaşı alınıyor, götürülüyor. Bediüzzaman Hazretleri neden Urfa'da vefat etmeyi istemiş? Ne dersiniz?
Doğrusu bu bir sırdır yani, bu bir şey var. Niçin ta o sekerat halinde, hakikaten sekerat anında kalkıyor bir anda karar veriyor. Yarın Urfa'ya gidiyoruz. Ramazan'ın 20'si. Ramazan 21'i. Yani ısrarla bir değil, iki değil, üç değil, o gece sabaha kadar hep diyor, hazırlanın diyor, eğer araba yoksa ben cübbemi satayım, yorganımı satayım diyor, gideceğiz diyor. Ve o halde geliyor hakikaten. Yalnız bu olan otel, o zamanki müstecir Mahmut Erbaş isminde bir zat. Ben baktım ki diyor Üstad Hazretleri zorla koluna geçirerek getirdiler şeye. Getirdiler odasına. Gittim diyor, elini öptüm. Dedim Seyda kurban niye bu sekerat halinde, niye geldiniz bu hastalık halinde? Demiş oğlum ben İbrahim Aleyhisselam'ı rüyamda gördüm. Beni davet ediyordu. İhtimal ki buraya gelip belki de burada öleceğim demiş. Belki de burada öleceğim. Yani bu bir hadise var. İkincisi Üstad Hazretleri bu kendi talebelerini Urfa'ya gönderdikten sonra, hatta onlardan önce eşyasını 1951'in o senenin Muharrem ayı başında, Aşure günleri bir Eskişehir'e seyahat yapıyor ilk olarak 1926'dan 1951'e kadar. O ana kadar kendi ihtiyarıyla hiçbir seyahat yapmamış. Hep sürgün, hep kalaban, hep şu. Bir Eskişehir'e gidiyor, eşyasını topluyor, beraber götürüyor. Kitaplarını, cübbesini, yatağını. Oradan binbaşı Reşat Bey çağırmış. Demiş, kardeşim ben bu eşyamı Urfa'ya gönderiyorum. Hangi yol daha emin? O da araştırıyor, geliyor diyor, üstadım diyor, en emin yol tren yolu. Tren yolu. Hazırlıyorlar. Ve Urfa'ya gidiyor. Henüz Abdullah Beyler gitmemiş. Urfa'ya gidiyor. Fakat ben medreseye onların yanına geldikten sonra, yani Risale-i Nur'un okunduğu yere, gelen her hafta mektup gelirdi. Birçok mektuplarda inşallah son hayatım Urfa'da olacak. Eğer bu zehirli hastalıktan kurtulsam, yahut da şu kitaplardan birisini söyler. Şu mecmua eğer matbaadan çıksa benim çok büyük niyetimdir. Ya Urfa ya Urfa'nın yakınına geleceğim diyordu. Hep vaatler yapıyordu. Bir de bu vaatler vardı. Bu vaatlerini yerine getirmek belki bir nevi şeysi oldu. Geldi, 1,5 gün kalmış. Bir gece, ikinci gece sahara doğru vefat.
Çarşamba günü, değil mi?
Evet.
Onun ben hakikatini, sırrını bilemem ama bu kadar zahire sızan şey budur.
Evet.
Kabrinin gizli kalmasını istemiş.
Daha önce vasiyetnamelerini yazarken ben böyle bu zamandaki böyle mevtanın böyle dünyada bıraktığı şan-ı şerefine göre gelip mevtayı ziyaret ediyorlar. Ben biz hayattayken beni şöhretten, meşhur olmaktan, beni men eden, kaçıran şey beni ahirette vefatımdan sonra da aynı şey beni men edecek. Dolayısıyla ben kabrimin 2-3 talebemden başka kimsenin bilmemesini istiyorum. Tavsiye ediyorum. Fakat tabii Urfa'ya vefat ettiği zaman, Urfa'ya geldiği zaman bütün dünya duydu. Hükümet duydu, askeriye duydu, herkes duydu.
Ve
Artık o zaman onu bile gizli bir yere koymak ne mümkün, ne imkanı var ne bir şeysi. O zaman bir de Demokrat Parti Başkanı Mehmet Hatipoğlu zat, Allah rahmet eylesin. O bu işe el koyuyor. Bütün mezarını kendisi yaptırıyor, kendisi şey dikiyor.
Urfa'da.
Böyle olunca artık herkes dünya duydu. Bir de kabrin yıkılması da sordun değil mi yani?
Evet, kabrinin daha sonra yıkılması var.
Kabrin yıkılması malumunuz işte 111 gün Urfa toprağında kaldı. 111 gün. Ben 62'de onun kardeşi Abdülmecit'le Konya'da görüştüm. Kendisi o zaman İmam Hatip'te kelam hocalığını yapıyordu. Bir sabah namazından sonra gittik, görüştük. Ve Urfalıyım deyince adeta böyle içini döker gibi kendisi bu meseleyi anlattı. Ben sormadan anlattı. İşte dedi bir gün beni vilayetten çağırdılar bu ihtilalden sonra.
Kalktım dedim vilayetten ne işim var? İki polis sivil geldiler. Gittim baktım bütün generaller. Herkes oturuyor. Cemal Tural, ondan sonra Konya şeysi, garnizon komutanı, Urfa, Diyarbakır. Bunlar hepsi oturuyor. Cemal Tural de beni kendi yanında oturttu. O zaman birinci Ordu Komutanı. Sonra o şey oldu, Genelkurmay Başkanı oldu. O dedim hocam, hükümet senin ağabeyinin mezarını oradan kaldırmak istiyor. Oradan kaldırmak istiyor. Ben dedim niçin? O demiş ki Suriye Irak'a yakın olduğu için oralardan casuslar gelebilir.
Evet.
Onun için hükümet, yani askeri hükümet bunu kaldırılmasını istiyor. Bir dilekçe de hazırlamışız kanuna göre, 14. bendinin hangi kanun 14. bendine göre biz bunu hazırlamışız. Bunu imza ederseniz biz bu vesileyle kaldıracağız oradan. Baktım ki konuşsam da fuzuli, kalktı imza ettim dedi. İmza ettim.
Yani zorla imza atıyor.
Bir nevi zorla yani. Ben fazla kendimi fazla şey etmedim yani onların. O demiş ki hocam siz lütfen imza edin. Hükümetin düşündüğü başka. Ondan sonra imza ettim. Bir yere ayrılmayasın Konya'dan. Birkaç gün sonra o dilekçe geliyor. 4 Temmuz'da Urfa'ya geliyor. Abdülmecid Efendi. Belediye, vilayet, sağlık müdürlüğü, jandarma. Buna hepsi imza ediyor ki bir beis yoktur. Açılabilir, <laughs> gidebilir. O geliyor. Ondan sonra 10 Temmuz günü Abdülmecid Efendi alıyorlar. Urfa'ya uçakla geliyorlar. Ve gece yarısından sonra kabrini açmışlar. Kendisini de götürüyorlar.
He.
Kendisi bana anlattı. Dedi ki gittim bir doktor yeni bir sandığa bir ceset koymuşlar. Etrafını kepekliyor ve şey diyor, ilaçlıyor. Bana dedi ki bu abindir, istersen bak.
Allah Allah.
Ben dedi sadece parmağımla dokundum bazı yerlerine. Pamuk gibi yumuşaktı. Pamuk gibi.
Allah Allah.
Fakat ah niçin yüzünü açıp bakmadım. Yalnız bu hadiseyi başka rivayetlerden gelen şeyle güya ben açtım, yüzünü açtım falan. Yok. Bana dedi ki ah niçin açmadım? Niçin açmadım?
He.
Dokundum dedi, pamuk gibi yumuşak. Ondan sonra kapattılar. Benim o dilekçemi de şeffaf bir şeyin içine koymuşlar. Tabuta astılar ve beraber kaldırdılar.
Aradan tabii 4 ay geçiyor. 4 aya yakınmış.
3 ay 10 gün.
Evet.
3 ay 10 gün. Ondan sonra getirdik işte hava meydanına geldik. Oradan da Afyon'a, o sandık ile beraber birlikte. Afyon'dan sonra askeri vasıtalarla 5-6 saatlik dağlık bir bölgede yürüdük. Dağlık bir bölgede. Bir sabaha karşı bir yere geldik. Jandarmalar var, askerler var, astsubaylar var. Bir türbe hazır kazılmış. Koydular hemen. Bir başçavuş bana dedi ki hocam buradan mı kalmak istersin, evine mi gitmek istersin?
Ben dedi düşündüm burada kalıp da ne yapayım? Bir surun üstüne çıktım. Yamaçtı öyle bir su, etrafı surdu. Azıcık yamaçtı. Surun üstüne çıktım. Tabii o günkü şartlarda Türkiye'de elektrik her yerde yok. Hiçbir yerde ışık falan görünmüyor. Ben dedim ki evime gidersem daha iyi. Telsizden diyor bir otomobil istediler. Geldi, şoför de asker, bindim. 1,5-2 saat kadar gittik, bir şehre vardık. Işıklar yanıyor. Sordum oğlum burası nere demiş. Hocam burası Eğridir.
Eğridir.
Eğridir. Ah niçin o gece orada kalmadın? İki şey ağ çekiyor. Niçin yüzünü açıp bakmadın? Niçin o gece orada kalmadın diyor.
Yeri tespit için.
Evet.
Evet.
Eğridir Isparta.
Isparta'nın ilçesi.
Basma. Evet. 1,5 saat.
Peki o 2-3 kişi bilsin kabrimi buyurmuş ya.
Evet.
Oradan şimdi bir 2-3 kişi var mı acaba? O söz tahakkuk etmiş mi?
Herhalde var 2, 3, 4 kişi var.
<laughs> Allah. Fakat yine gizli tutulması o şey üzere devam edecek.
Üstadın vasiyeti değil mi?
Devam edecek.
Evet.
Tamam.
Yani şimdilik öyle istiyorum. Şimdi millet Urfa'dayken Abdullah Bey diyor. Millet geliyor şeker sürüyor oraya, taşına sürüyor, toplayıp götürüyor. Bilmem ne.
<laughs>
Biraz da
Toprakları alıyorlar.
Teberrük ederler.
Şeyleri.
bizim doğuda daha çok bu
Teberrük çok.
Tabii.
aşırıdır. Toprak bırakmadır diyor.
Ya.
Şimdi Fırıncı abiye de aynı şeyi beraber size sormak istiyorum da. Tabi Bediüzzaman Hazretleri özellikle 1926'dan sonra Barla'ya sürgün edildiğinde 8,5 sene kadar Barla'da ikamete memur ediliyor. Zorla orada bırakılıyor. Hiçbir yere çıkmıyor. Daha sonra Eskişehir Mahkemesi oluyor 1933'te. 9 ay kadar Eskişehir hapsinde kalıyor. Oradan Kastamonu'ya sürgün ediliyor. 8 sene Kastamonu'da kalıyor. Kastamonu'da kaldığı yıllarda tekrar işte Denizli hapsi vuku buluyor. Denizli hapsinde bütün talebeler beraber kalıyor. Aradan yine epeyce bir süre geçtikten sonra Emirdağ'da kaldığı yıllarda 1948'de Afyon Mahkemesi ve 20 ay kadar Afyon cezaevinde kalıyor. Ve daha sonra Demokrat Parti iktidarı gelince artık serbest bırakılıyor. 28 sene hapislerde, zindanlarda, sürgünlerde geçiyor. Ve en son diyor ki, bana diyor her türlü ezayı, cefayı, meşakkati yaşatanlar, Risale-i Nur'la imanlarını kurtarsalar, ben onlara hakkımı helal ediyorum diyor.